Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir K P S S videosuyla sizlerleyim. Şimdi ben köşeme, köşem şurası benim. Hemen kalorifer burada. Çünkü ev soğuk oluyor. E, hala böyle çok aşırı ısınamadı. O yüzden burada oturuyorum. Burada bilgisayarım var. Bilgisayarda da biz varız. Bu tarafta e, arada böyle yola falan bakıyorum. Sabahları zaten buradan böyle güneş ışığı geldiğini söylemiştim. Ama e, şimdi çalışma saatlerim değiştiği için e, o güneş ışığını kaçırıyorum. Zaten bununla ilgili size birazdan bilgi vereceğim. Videonun ilerleyen zamanlarında. Şimdi e, kalktım ben. İşte e, işlerimi falan yaptım. Yapacaklarımı yaptım. Sonra ilk önce alan çalışarak başlıyorum e, güne. Çünkü şu an mesela aç değilim. Ramazan olduğu için. Hani daha yeni kalktığım için acıkmadım. O yüzden böyle alan çalışayım dedim. Çünkü alanım benim kötü olan zaten. İlerleyen saatlerde de e, G K G'ye çalışırım dedim. Sonra işte akşam iftardan sonra e, devam edeceğim bu şekilde. Çünkü G K G'ye de zaten konuları bitirdim gibi bir şey. O yüzden test çözerken zaten e, açlık çok fazla etki etmiyor açıkçası. O yüzden böyle ilerlemeyi düşündüm. Şimdi alan çalışarak işe başlayalım. Ama e, şu an şöyle söyleyeyim. Yeni Türk Edebiyatı'na çalışacağım. Yeni Türk Edebiyatı'nda ben bu kitabı almıştım. Benim hocamın. Videolarını önceden izlemiştim ama hepsini izlememiştim. Videolarını izlemiyorum. Çünkü burada videoda olan her şey var zaten. Benim Edebiyat T V'den Edebiyat T V almıştım. Zaten size onu göstermiştim. Buradan ben videoları izliyorum. Edebiyat T V'nin videosunu izliyorum. Ee, Yeni Türk Edebiyatı'nda zaten bütün şeyler var. Daha sonra bir de açık öğretim kaynaklarını indirdim ben. Şurada videolarımız var. Benim son üç videom falan kaldı. Her hafta zaten yükleniyor. Daha sonra açık öğretimin bütün kaynaklarını indirdim ben. Çünkü şu an e, virüs olduğu için bütün erişime açıldı e, bütün kitaplar. Buradan mesela Cumhuriyet Dönemi Türk Nesri demiş. Buradan böyle açıyorum ve okuyorum hepsini. Bu e, açık öğretim kaynaklarının yazarları mesela Kemal Yavuz, Ahmet Kartal gibi böyle tanıdığımız isimler ve makalelerini falan okuduğumuz isimler. O yüzden böyle sınavda da zaten genelde böyle e, yazarların parçalarını veriyorlar. İşte bu hani işte yukarıda yukarıda söylenen şair veya yazar hangisidir diye. O yüzden ben de bu açık öğretim kaynaklarını kullanıyorum açıkçası. Çünkü onların parçalarını alıyorlar e, sorularda da. O yüzden bu şekilde gidiyorum. Buraya okuyorum. Burada hocanın almadığı bilgileri alıyor, söylemediği bilgileri alıyorum. E, bundan yine bakıyorum, okuyorum. Bir de hocanın izlediği video. Yani üç kaynaktan gidiyorum toplamda. Herkese tekrardan merhaba diyorum. Ee, şu an iftardan sonra. O yüzden böyle e, şu, bu videoyu iftardan sonra çekmek istedim. Çünkü aç değilim, susuz değilim çok şükür. O yüzden böyle e, enerjik bir şekilde anlatayım dedim.
Çünkü e, siz de bilirsiniz ki böyle ezana doğru yaklaştıkça, yani akşam, akşam ezana doğru insan acıkıyor, enerjisi düşüyor, hali kalmıyor. O yüzden şimdi çekmek istedim. Şimdi ilk önce zaten size bir açılış yapmıştım. Ee, sabah ben, yani bu videoda Ramazan'da nasıl çalışacağımı anlatacağım. İnşallah becerebilirsem. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, ben en sonki videoyu koyduğumda bana böyle aşırı yazan oldu. Gerçekten çok çok teşekkür ederim ama e, iki gün boyunca bir ders çalışamadım. O videoyu koydum. İki gün böyle hani oturuyorum, böyle odaklanamıyorum, test çözemiyorum, konu dinleyemiyorum, hiçbir şey yapamadım. Nazara inanır mısınız bilmiyorum ama kesin nazar oldum. Çünkü kimi okuttuysam böyle ağzı açık kalmış yani esnemekten <laughs> ölmüşler. O yüzden böyle bir süre koymak istemedim yani. Çekebilirdim ama çekmek istemedim. Çünkü gerçekten nazar oldum yani. Lütfen, yani ne kadar inanırsınız bilmiyorum ama e, videoyu izlerken maşallah deyin. <laughs> Gerçekten, çünkü böyle yazanlar işte şey diyor. Ne kadar azimlisin, işte bu enerjiyi nereden buluyorsun, hiç e, yorulmuyor musun, işte çalışmak istemediğin zaman olmuyor mu gibisinden böyle. Ben yani bilmiyorum niye ama böyle hani özellikle bu sene e, çok az hani böyle ders çalışmak istemediğim an oldu. Böyle hep ders çalışmak istedim yani. Buraları böyle çok fazla anlatmak istemiyorum. Gerçekten nazar oluyorum <laughs> çünkü. O yüzden böyle buraları geçiyorum. E, ben de tabii ki ders, az ders çalıştığım zamanlar oluyor. Tabii ki e, arada böyle yorulduğum zamanlar, özellikle okula gittiğim zamanlarda, yani ben şu an mesela virüs çıkmasına tabii ki üzüldüm ama karantina olmasına falan çok mutluyum. Çünkü evde istediğim kadar ders çalışabiliyorum. Çünkü önceden e, benim üniversiteye gidiş gelişim hani dört saatim, üç saatim yolda geçiyordu ve çok yoruluyordum gerçekten. O zamanlar böyle çok iyi ders çalışamıyordum. Şimdi e, o yüzden çok güzel ders çalışabildiğim için çok mutluyum. Ramazan'da şöyle ders çalışmayı devam ettireceğim. Sabah, e, sabah diyorum. Zaten geç kalk, önceden sekiz buçukta kalkıyordum. Zaten demişim sekiz buçuk dokuz gibi kalkıyordum. Şimdi bu on iki bir oldu. <laughs> Maalesef çünkü e, beş buçuk gibi yatıyorum sabah ezanından sonra. O yüzden bir, bir yani on iki bir arası kalkmayı hedefliyorum. Bugün birde kalktığım için şu an hani on iki demek istemedim, yalan olmasın. on iki bir arası kalkmaya çalışacağım ve e, ilk başta alan çalışacağım. Alanım olduğu için. Eğer sizin alanınız yoksa bence e, zorlandığınız, sevmediğiniz bir dersle başlayın. Çünkü açlık seviyeniz o anda böyle zaten e, daha fazla kendini göstermediği için daha kolay olacak çalışmanız. Çünkü ilerleyen saatlere acıkacağınız için e, odaklama problemi yaşayacaksınız. Belki işte soruyu anlamayacaksınız, konu çalışırken ezber yapamayacaksınız gibi sebeplerden dolayı ilk başta e, size zor yapamadığınız dersten başlayın bence. Daha sonra e, ben e, işte test çözme, test çözeceğim. Yani şu an ilerleyen süreçte anlatıyorum çünkü daha Ramazan'ın başı. Test çözeceğim. Zaten sonra e, akşam oluyor. <laughs> Geç kalktığım için.
İşte iftardan sonra falan hemen tabii ki de ders çalışamıyorsunuz. Ben e, dokuz buçuk ona doğru tekrardan oturabiliyorum. Çünkü biliyorsunuz aynı zamanda evli olduğum için işte yemeği, sofrayı topla falan. E, tabii ki Emre yardım ediyor, yani eşim yardım ediyor sağ olsun. Ama e, illaki işte bu süreç uzuyor. Bir de hemen ders çalışamıyorsunuz. Çünkü gün boyu aç kaldığınız için, bir anda yemek yediğiniz için bu sizi e, metabolizmanızı zorlandırıyor. Neyse sonra e, akşam da ben e, işte bu dersleri siz yapabilirsiniz. Ben şunu şunu yapacağım demiyorum. Çünkü gerçekten kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın lütfen. İşte kimisi, ben bunu öbür videoda çok söyledim. Zaten e, hocalar da bunu söylüyor. Eğer böyle kaliteli hoca dinliyorsanız, e, K P S S'de kendi adından e, söz ettirilmiş. Eğer onları dinliyorsanız zaten onlar da aynısını söylüyor. Asla başkalarıyla kıyaslamayın. Mesela birisi demiş, birisi bana şey yazmıştı. Ben bir tane video koymuştum. Onda mesela birisi şey yazmış. İşte sen bu kitapları bitirene kadar bitireceksin, ne zaman bitireceksin, deneme çözmeye başlayacaksın gibisinden. Yani bu benim e, çalışma programım. Kimseyi de ilgilendirmez açıkçası. Ben her şeyi zaten düşünüyorum. Sonuçta bu beşinci senem ve neyi ne zaman yapmam gerektiğini biliyorum. Nerede eksiğim olduğunu biliyorum. Nasıl ilerlemem gerektiğini biliyorum. O yüzden böyle aa o çok işte denemelere başlamış, bu daha denemelere başlamamış, bugün de o kadar soru çözüyormuş, işte şu şu kadar ders çalışıyormuş falan. Geçin bunları arkadaşlar. İşte birisi, birisi mesela diyor ki sekiz saat ders çalışsam yeter mi? Yani ben mesela eğer öyle bir insansındır ki dört saat çalışsam, üç saat çalışsam bile o sana yeter. sekiz saat ders çalışmana gerek kalmaz. Ben mesela iki üç saat, yani günde iki üç saat çalışmayı yapamam. Çünkü e, ben böyle yazarak çalışıyorum. Vakit kaybediyorum zaten. O vakti de daha fazla ders çalışarak, daha fazla test çözerek, daha fazla konuya çalışarak o kaybımı e, gidermeye çalışıyorum. Bunun böyle çalışacağım yani. Sonra e, saat üçe kadar falan çalışıyorum. Aynen üç üç buçuğa kadar ders çalışıyorum. Sonra işte yemek hazırlama faslına geçtiğim için zaten orada bitiriyorum. Yani e, kalktığımda işte gün içinde gündüz üç saat diyelim, üç dört saat olsa, e, geri kalan akşam da dört saat olsa sekiz saat oluyor ama bu sekiz saat tabii ki sekiz saat diye ders çalışılmıyor hiçbir zaman. E, arada ne bileyim telefon çalıyor, bir şey oluyor. Bu gibi e, nedenlerden dolayı, dış sebeplerden <laughs> dolayı sekiz saat olmuyor tabii ki yani. Bu şekilde söyleyebilirim. Sonra mesela birisi şey almış. Ben şimdi e, bir önceki video koymuştum da onun altında yorumlar vardı. E, birisi mesela demiş ki tarihimi geliştirmek istiyorum, nasıl geliştirebilirim? Şimdi tarihi şöyle geliştirebilirsiniz. Ben mesela hani konuyu çok güzel dinleyin ve konu çalıştıktan sonra testini çözün. En az iki tane kitaptan bence. Yani bu benim nacizane fikrim. Sonra e, mesela iki tane soru, normal benim mesela tarihten dört beş tane galiba soru bankam var. Bu arada aşırı soru, <laughs> soru bankası almışım. Coğrafyadan bütün iyi hocaların kitaplarını aldım. Tarihten de öyle. E, Şey, işte mesela iki tane kitaptan testini çözün. Örneğin mesela beşinci ünite diyelim ki beşinci üniteyi çözdünüz. Sonra mesela e, haftada iki gün eğer tarih çalışıyorsanız ikinci gün e, altıncı üniteye geçeceksiniz ya. altıncı üniteyi hem çalıştıktan sonra testini çözün. Aynı zamanda başka bir kitaptan mesela birinci üniteden tekrar başlayın. Ben böyle hep mesela tarih çözdüm. Çok fazla soru çözerek tarih oturuyor gerçekten. E, tabii ki ezber yapabilirsiniz ama ezber nereye kadar? Çünkü çok fazla ezber var gerçekten. O yüzden e, olabildiğince fazla soru çözün. Yani fazla soru çözdükçe çünkü gördüğünüz zaman direkt böyle soruyu okumadan direkt işaretliyorsunuz yani. Çünkü şıklardan bile anlıyorsunuz neyi soracaklarını size. Çünkü tarihte böyle hani aşırı e, farklı soru yok genelde. Belli yani ne oldu. Sonra e, tarihi o şekilde açıkladım. Sonra birisi şey yazmıştı. Ramazan ders çalışma konusunda bir video yaparsan çok sevinirim ama gerçekçi olsun lütfen. dört saat çalışma yeterli olur mu mesela? Sanki Ramazan çok çalışamam gibi hissediyorum. Yani dediğim gibi yeterli olabilir. Siz dört saatte öyle bir güzel çalışırsınız ki eğer bir de böyle yazarak falan çalışmıyorsanız daha çok fazla yol e, kat etmiş olursunuz zaten. O gerçekten e, siz kendinizi tanıyorsunuz. Ben sizi tanımıyorum veya siz beni tanımıyorsunuz. Benim ders çalışmamı veya ben sizin ders çalışmanızı gerçekten bilmiyorum. O yüzden e, tamamen verime bakar. Eğer dört saat çalışacaksanız her gün dört saat çalışın. Ya, bu daha iyi. Mesela bir gün sekiz saat çalışıp diğer gün üç saat çalışıyorsanız bu bence güzel bir sistem değil. Her gün böyle yeteri kadar ve aynı şekilde ders çalışmaya bakın. Bence en güzeli bu zaten. Bir de mesela denemeler falan soruluyor. Ben mesela şu an e, deneme almadım daha kendime. E, uzaktan eğitim alıyorum zaten demiştim. Uzaktan eğitimin denemeleri oluyor işte her ay. Onları çözüyorum. E, ve denemelerim şu an çok kötü. <laughs> İyi değil yani açıkçası. Çünkü hala konu eksiğim var. Konularımı tamamlamaya çalışıyorum. E, şimdi herkes diyecek ki işte e, o kadar ders çalışıyorsun işte hala bitiremedim veya hani o kadar sene e, K P S S'ye çalışmışsın hala e, bitmedim diye. Ben hem okulu hem evliliğimi hem de e, K P S S'ye götürmeye çalışıyorum. Ve gerçekten okul zamanı e, çok fazlaydı. Ben, yani çok yorucuydu. Benim eğitim fakültesi okuduğum için sürekli ödevlerim oluyor. Mesela şu anda da hocalar ders yapıyor uzaktan ve sınavlarım olacak. yirmi dokuzunda mesela sınavım var. Sonra bir tane daha sınavım olacak. E, makale ödevleri oluyor. İşte te, e, den, yazı yazıyoruz. Sürekli ödev falan hazırlıyoruz. Bunlar benim çok zamanımı alıyor. O yüzden ders çalışmaya da o zamanlarda az vakit, vakit, vakit ayırabiliyorum. Ve bu da e, çok fazla ilerleyemememe sebep oluyor. Bunları söyleyebilirim. Bir tane uygulama var. Bunu edebiyat alanı için söylüyorum. Lügatım diye. Kubbealtı lügatı. Burada şimdi açılsın göstereceğim. Burada mesela şöyle göstereyim. Buraya kelime yazıyorsunuz ve kelimenin açıklaması falan çıkıyor. İşte şiir çözerken özellikle eski Türk Edebiyatı'nda şiir çözümlemelerinde burada mesela eski e, Osmanlıca harflerle e, yani Arap alfabesiyle diyeyim. Arap alfabesiyle yazımı giriyor. İşte e, hangi nereden aldığımız bu kelimenin e, kökeni, sonra ne hangi anlamlara geldiğini falan hep burada görebiliyorsunuz. Mesela şu sol tarafta bu şekilde şeyler var. İşte danışma kurulunda kimlerin olduğu, ödüller, kısa bilgiler basında. Yani çok güzel bir program. Bunu kullanabilirsiniz. Sonra bir de sınav rehberim diye bir uygulama var. Şimdi onu göstereceğim. Şöyle açılsın.
Bu sınav rehberinde de şurada seçenekler var. Şöyle göstereyim. Ö A B T, G K G Y ve eğitim diye. Odakladım mı bilmiyorum da. Aynen Ö A B T, eğitim ve G K Y Y diye. Genelkültür, genelyeteneğe tıkladıktan sonra burada mesela soru paylaşıyorlar ve soruların işte çözümleri oluyor aşağısında. Siz de soru paylaşabiliyorsunuz. Daha sonra e, mesela çıkmış sorular var bu arada burada. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarımla Arkadaşlarımla e, paylaş var. Ana sayfa, duvar, işte mesajlarınız falan var. Sonra mesela video dersler var. Sınav merkezi var. Hı. Dokümanlar kısmında mesela böyle e, kartlar var. İşte tarih bilgi kartı mesela. Buraya tıklayıp böyle tarih bilgi kartını edinebiliyorsunuz. Ya da aynı şekilde coğrafyası var. Yani bunu bayağı bir karıştırabilirsiniz. Mesela size bir tanesini göstereyim. Yavaş açılıyor şu anda da. Burada mesela şöyle görüyorsunuz. Tarihten bu hangi konu? Mesela İslamiyet öncesi Türk tarihi. Böyle bilgi kartı şeklinde olduğu için e, ekran fotoğrafı alıp veya bunu kaydedip sürekli e, işte şu an otobüse falan binemiyorsunuz tabii, dışarı çıkamıyorsunuz ama normal zamanda mesela otobüsteyken falan bile okuyabilirsiniz. Böyle aşağıya doğru gidiyor. Bunlar bilgi kartları ve bunlar her üniteden var. Bütün derslerden var. Coğrafyası var, Türkçe var, Türkçe yazım bilgi kartı var. Sonra çıkmış sorular da var. Burada da şu an çıkmış soruların hangi nerede olduğunu bulamadım açıkçası. Bunlar var yani şu anlık. YouTube'dan da size demiştim zaten. Ee, şey var. Tarihçimin sayfasını izleyebilirsiniz diye canlı yayınlarını. Ben canlı, canlı yayınlarını izlemiyorum çünkü hızlandırdığımı söylemiştim zaten size. Daha sonra izliyorum. Ve oradaki hocalar gerçekten çok çok iyi hocalar. Ee, özellikle Ömer Ekici var. Ömer Ekici'nin Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Sonra e, coğrafya, e, coğrafya diyorum. Ölçme değerlendirmede Cüneyt İltuş var ve e, o öğretim ilke yöntemlerinin de sorusunu o çözüyor. Çok iyi bir hoca. Zaten kendisi de iyi canlı yayın yapıyor Instagram'da. Ona da bakabilirsiniz. Cüneyt İltuş. Matematikte mesela matematiği e, ben iki bin on altıda Bursa'dayken Önder Kıvanç Yeşildal'dan ders almıştım. Ve o zamandan beri e, matematiği bir daha çalışmama, bu kadar çalışmama gerek kalmadı yani. Ben onunlayken matematiğim çok iyi değildi. Ve e, yirmi soruyu bile görmüştüm yani yirmi tane doğru yapabilmeyi bile görmüştüm. Kendisinde zaten e, Matematiğin Şifresi diye YouTube kanalı var. Orada da videoları var. Ve her salı pazar günü e, canlı yayın yapıyor. Saat yedide Instagram'dan. Tabii şu an Ramazan olduğu için değiştirir mi bilmiyorum ama onu da izleyebilirsiniz. Gerçekten matematiğinize çok şey katacağına eminim. E, zaten konu anlatım kitabı da var, soru bankası da var. Soru bankasındaki çözümleri zaten e, gördüğünüzde fark edersiniz nasıl bir hoca olduğunu. Tarihte zaten herkes biliyor yani artık. Coğrafya falan hep bunları söylemiştim. Eğer başka bir şey isterseniz, bilgi isterseniz aşağıya, şuraya <laughs> yorum olarak yazabilirsiniz. Yardım etmeye çalışırım. Çünkü elimden geldiğince zaten dönüş yapıyorum. Mail atanlar da oluyor. Onlara da dönüş yapıyorum. Instagram'dan da tabii ki.
Bu şekilde yani çalışmam genel olarak e, bu sefer geceye döndü. Yani gündüz erken kalkıp çalışmaktansa e, çünkü aç çok fazla aç, acıkacağım için gece ders çalışıyorum. Sistemim böyle. İnşallah güzel bir şekilde ilerler diyorum. E, denemeler falan alacağım. Eksik kitaplarım da var. Onları da alacağım. Onları da bir başka videoda gösteririm. E, ve kargo geldiğinde falan da zaten kitapları size gösteririm tek tek. Şimdilik bu kadar. E, umarım güzel bir video olmuştur. Bilgilendirici bir video olmuştur. Ben şimdi ders çalışmaya devam edeceğim. Saat onu sekiz geçiyor. Ee, daha sonra ya bu videoyu şimdi düzenlerim ya da daha sonra düzenlerim. Ama yarın kanala yükleyeceğim. Yani e, yarın günlerden ne? <laughs> Gerçekten onu bile bilmiyorum. Yarın e, cumartesi. Cumartesi günü kanalda olacak inşallah. Kendinize iyi bakın. E, güzel çalışın. Asla başkasıyla yarışmayın. Kendinizle yarışın. Çünkü hedefiniz kendinizi geçmek diyorum. Hoşça kalın.